Selam gençler ve daima genç kalanlar. Kakademisyen YouTube kanalımın bir iki günlük gecikmeli de olsa yeni videosuna hoş geldiniz. Efendim bu gecikme için sizden özür diliyorum ama sizlere doğru ve kesin bilgiler verebilmek için bazı e, sonuçları ve kitapları bakmak ve beklemek de gerekiyordu. Bu sefer de öyle oldu. Kargodan belli bir kitabın gelmesi de belli bir zamanı aldığı için kesin konuşabilmek, özellikle böylesi eleştirel videolarda kesin konuşabilmek için ee, o baskıları, baskılar arasındaki farkları da görmek gerekiyordu. Ney mi bu konu? Bu konu geçen videoda işlediğimiz, bir önceki videoda işlediğimiz konunun gençler e, biraz daha açılmasını istediler. Onlara göre biraz daha kapalı e, ve karışık e, kalmış. Biz neden bahsediyorduk? Kakademisyenlerin avlak alanlarından bahsediyorduk. Bunların bir ayağı da yayın eviydi. Bir yayın evi örneğinden haber vermiştik. Orada iki akademisyen oturuyor. İşte yayın evi sahibi bayağı bir iddialı şeydi. Hatırlayacaksınız videoyu. Ama bu biraz kapalı kalmıştı. Kitap neydi, hangisiydi falan. Bu e, benim uzmanlık alanım olan Servet-i Fünun yazarlarından Mehmet Rauf'un anıları idi. Mehmet Rauf'un anılarıyla ilgili de bu adı geçen kitap e, en az iki baskı yapmıştı. Belki de üç olabilirdi, dört olabilirdi bu. O yüzden e, bundan emin olmamız lazımdı. Öncelikle kitabın iki baskıdan fazla bir baskı yapmadığından emin olduk ama kitabın ikinci baskısının elimize ulaşması, birinci baskı ile ikinci baskı arasında bir fark var mı? Onun görülmesi gerekiyordu. Çünkü yaptığımız eleştiriler ve bu arada yani geçen zaman içinde e, yazdığımız bir de makalenin etkisiyle belki içindeki hatalar düzeltilmiştir ümidimiz e, var idi. O sebeple bu kitabı bizzat elimize alıp görmemiz icap ediyordu. E tabi bu konuda bana yardımcı olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Yani isim vermek isterdim ama e, onlar genç akademisyenler. E, yarın öbür gün onlara e, ters bir şekilde döner bu durum diye söylemek istemiyorum ama kendilerine yardımları için çok teşekkür ederim. Efendim evet, birinci baskıyla ikinci baskı arasında e, fark vardı. Çünkü e, eleştirilerimizin bir kısmı dikkate alınmış. Tabii birkaç tane tapu hatası giderilmiş. Efendime söyleyeyim, e, kitabın sonuna konulan dipnotlar adıyla konulan notlar e, dipnot şeklinde sayfa, kitabın içinde sayfalara yedirilmiş. Ama asıl önemli olan e, okuma hataları Satır atlamalar ve paragraf atlamalar olduğu gibi e, duruyordu. Yani bundan bir kere emin olduk. İkinci baskıyla birinci baskı arasında birinci baskı bin dokuz yüz doksan dokuz, ikincisi iki bin sekiz olduğuna göre aradan dokuz yıl geçmiş. dokuz yıl sonra e, hiçbir şekilde e, kitapta gereği gibi düzeltmeler falan yapılması yoluna bir karşılaştırma yapıp başka bu şekilde iddialar var. Bu şekilde yazılıyor, çiziliyor. Yani buradan da kimse kimseyi okumadığı, kimsenin kimseyi umursamadığı da anlaşılıyor. Ama bu kitabı neden bu kadar sorun ettiğimi, yani elbette ilk videoda söylediğim gibi mecburen kendimden örnekler veriyorum. Bunlar benim yaşadıklarım ama ben yaşadım diye ben haklı olacağım diye bir şey söz konusu değil. Sizlerden gelenleri de yayınlayacağıma söz verdim. Ama bu konuda biraz haylazlık ettiğinizi de <laughs> söyleyebilirim yani şikayetçiyim sizlerden. Sizlerden de veri gelmesi lazım. Beni, beni bu duruma düşürmeyin ama bu kitabın bir önemi daha var. Türk Edebiyatı tarihinde ilk kez yani e, bir kitap yayınlandıktan sonra tefrika edildi. Yani yayınlanmadan önce tefrika edilen romanları biliriz. Pehlivan tefrikalarını biliriz. Anılar biliriz. Sonra kitap olurlar. Ama burada öyle olmadı. Önce kitap yayınlandı iki bin dokuzda. Ondan sonra bu e, kitap bölük bölük e, Dergah Mecmuası, Dergah Yayınları'nın yayın organı olan Dergah Mecmuası'nda bölük bölük yayınlanmaya başlandı. Yani ne kadar sürdü tam söyleyemeyeceğim ama tarihleri verebilirim. Yani sizlere vereceğim de zaten ama yazılı olarak vereceğim yukarıda. Şimdi konuşmamı da bölecek çünkü notlara bakmam vesaire. Ee, bu tefrika sürerken yani ne yayın evi sahibi, çünkü sonuçta yayın evi kitabın satılmasını ister değil mi? Niye tefrika edilsin ki? Yani o derginin abonesi o kitabı almaz diye düşünmesi lazım ticari açıdan. Şeyde yayını hazırlayan da emeğinin bu şekilde sunulmasından rahatsız olmadı. Fakat bir akademisyen hocamız, yani e, isim vermekte e, beis görmüyorum, Abdullah Uçman, benimle aynı e, okulda görev yapan hocamız. Bu yazıya övgü, yani bu hatıralara, dergah yayınlarında tefrika edilen bu hatıralara övgü düzen bir yazı kaleme aldı, tanıtan.
Şimdi böylesi iç içe bir şeyi anlayabilmek de havsalamız, çünkü öğrendiğimiz edebiyata yaklaşım, yani konuların nasıl değerlendirileceği vesaire teknik konulardan bir tanesi konusunda sık sık kendisine müracaat ettiğimiz bir hocamızdan da <laughs> böyle bir yazı gelmesi beni bir hayli şaşırtmıştı ama o günlerde bir soruşturma geçiriyordum. Herhalde e, işimin bitirildiğini düşünüyordum. Gençlere o yüzden bu videoların ders olmasını istiyorum. Yani bir şekilde sizin hesabınızı dürmek isterlerse yağmur gibi üst üste insanlar gelebilir. E, yazık ama içindeki hataları e, görmeden böyle bir yazıya e, şey yapması, övgüler düzmesi hocamızın beni de üzdü. Ama bir yazı kaleme aldım. Bu yazı, kaleme aldığım yazıyı yayınlamam epey bir e, zaman aldı. E, rahmetli Türk mitolojisi konusunda e, öncü olan Bahattin Ögel'den sonra Yaşar Çoruhlu'nun hocası Nejat Diyarbakırlı hocamıza bir anı kitabı çıkarmak istemişlerdi. Orada biz bu yazıyı yayınlama şansı bulduk. Onun da tarihlerini vereceğim. Bu e, sırada benim kitabım iki bin bir yılında Mehmet Rauf'un Anıları yayımlanmıştı. Tabii ki adettendir. Bölümünüzde e, başta sizin ana bilim dalınızda olan kişilere kitaplar verilir. Hocalarımıza da verdik. E, onların da haberleri vardı. E, işte bu yazının yayımlandığı, yani iki, iki bin bir yılında kitabım yayınlandı. iki bin iki yılında da doçent oldum. Doçent olurken biliyorsunuz kurum içinde de, yani YÖK'ten doçent olduktan sonra kurum içinde de atanmanızın yapılması için çeşitli e, hocalardan, birkaç hocadan içeriden ve dışarıdan rapor istenir. Hocamız raporu yazarken e, burada bana da dokundurmuşsun diye beni ikaz etti. Ben de o zaman henüz yayınlanmamıştı Nejat Diyarbakırlı Armağan'ında bu yazı. Dedim ki <laughs> henüz yayınlanmadı, isterseniz çıkartırız dedim. Yok yok kalsın dedi. Çünkü haklıydım. Ee, yazıyı da beğenmişti. Yani hiç müdana etmedi. Ona hakkını da teslim etmek lazım. Ama bu tip konularda e, acele etmek. Ama hal böyle iken tüm bunların tarihlerini, şeylerini vereceğim şimdi sizlere konuşmanın çeşitli yerlerinde. Bu hatalı yayına iki bin sekiz baskısında da hiçbir şekilde bu hatalar giderilmemiş. Bu hatalı yayına, yani üç paragraf atlamak ne demek? Bir satır atlamak ne demek? Yani en önemlisi mesela e, bu hatayı ben yapsam veya siz yapsanız sizin için o kader tayin edici dediğim kakademisyenler hemen defterinize durmak için ellerinde bir fırsat al beklerler, değil mi? Yani şak-ı şefeyi okuyamayan ve bunu şakşaka diyen bir yayına referans göstermeye devam ettiler. İnadına referans göster. Efendim, akademisyenlikte inat olmaz. Can düşmanınız bile olsa birisi doğru bir yayın yaptıysa doğru yayına referans verilir. Niye mi? Niyesi şu, yine sizlerden öğrendiğimiz, hocalarımızdan öğrendiğimiz şeyi aktaracağım. Bunların çoğu berhayat. Yahu muteber yayın diye bir şey var. Yani itibar edilen, referans verme. Her kitaba referans veremezsiniz. Örneğin on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı tarihi. Çok sık kullanılan Tanpınar'ın edebiyat tarihi, değil mi? Ya hocamız bunu kendisi e, bizzat görüşmelerimizde bana da söylemişti. Dördüncü Yapı Kredi yayınlarında dördüncü baskıdan sonra dedi, yani kontrol altına alabildim. Çünkü içinde çok büyük hataları içeren bir kısmı e, Tanpınar'dan gelen. Çünkü Tanpınar sanatçı, dağınık. E, bazı şeyleri, beyitlerin kime ait olduğunu yanlış hatırlıyor vesaire. Bunları düzelte düzelte hoca oraya kadar getirmişti. Yani dördüncü baskıda daha sonra e, Yapı Kredi'den yayınlanmasına dergah yayınları e, herhalde mahkeme kanalıyla engel oldu. Şimdi e, aynı kitap e, dergah yayınlarından çıkıyor. E tabi dördüncü baskıdan sonra kontrol altına alabildim dediğine göre bizim burada mevzu ettiğimize göre ne yapmamız lazım? Yani dördüncü baskının öncesini bile göstermememiz lazım. E şimdi hal böyle olduğu zaman siz kesinlikle hatalı olduğunu bildiğiniz bir yayına inatla ve ısrarla nasıl olur da referans verirsiniz? Sonra ben akademisyenim diye ortalıkta dolaşıp saçınızı sakalınızı savura <laughs> savura efendime söyleyeyim bu gencecik çocuklara kader tayin edersiniz. Buna hakkınız yok. Yani bizden geçti. Yani bizim hakkımızı yiyebilirsiniz. Problem değil. Ha bunlardan mesela Fatih Andı hocamız, Muhammed Fatih Andı hocamız bir yazısında hem bana hem de e, adı geçen bu yayına, yani hem benim kitabıma hem de adı geçen bu yayına referansta bulunmuş. Efendim, Olmaz. Yani ne şiş yansın ne kebap yansın, onun hatırı kalmasın. Yani bilimsellikte hatır gönül olmaz. Biraz önce söylediğim gibi sevmediğimiz bir insan, hatta düşmanımız bile olsa, eğer referans vermek gerekirse onu referans vereceğiz. Ondan sonra kalkıp bu gencecik çocuklara bilimsellik, bilimsellik, bilimsellik diye derslerde veyahut başka platformlarda veya televizyonlarda, sosyal medyada veya bu tip videolarda çıkıp karşılarına efendime söyleyeyim, biz bilim adamıyız, bilim yapıyoruz, her şey kullanılmaz, oraya referans verilmez. Efendim şeyiniz bu, karneniz bu. Ben bunları yakaladım. Siz referans verdiniz bu yayına yıllar içinde. iki bin sekizden sonra başkası da yapılmamış. Şimdi sizlere soruyorum. Siz neden ısrarla bilim adamı diye iddia ediyorsunuz ya kendiniz için falan. Neden ısrarla bunlara e, referans verdiniz? Yani böyle bir lüksünüz yok. Veririm kardeşim, sana ne diyemezsiniz. Bilim böyle bir şey değil çünkü. Yani gavuru beğenmeyebilirsiniz. Türk düşmanı birisi olabilir. Yani İslam düşmanı birisi olabilir. Eğer adamdan yararlanmak gerekiyorsa yararlanırsınız ve referans verirsiniz yani. Vay bu adam e, İslam düşmanı zaten, onun kitabını okumam ben. Ondan da referans da vermem falan. Böyle bir bilimsel anlayış olabilir mi Allah aşkına? Bu durumu takdirlerinize sunarken şimdi konuşmamda geçen kitaplar ve e, hatalarla ilgili e, bir çarpıcı örnek vererek konuyu burada uzatmadan kapatmak istiyorum. Çünkü bu konunun <laughs> başka bir devamı da var. E, bunu beklerken, bu kitabın e, ikinci baskısını beklerken bunun da farkına vardım. Onu da e, sizlerle paylaşmak istiyorum. O da ilginç. O da işin başka bir şey e, tarafından, yani belki kafanızda bir manzara şekillenebilir bu açıdan. E, çünkü yayıncılardan söz ediyoruz. Yayıncılar Birliği Başkanı'ndan söz edeceğiz. Bir zamanlar Yayıncılar Birliği Başkanı yapmış birinden söz edeceğiz. Gene bu kitap bağlamında. Ama neden bu kitap önemli dedi derseniz, işte dediğim gibi edebiyat tarihinde ilk defa kitap haline yayınlandıktan sonra tekrar tefrika edildi. Ve işin kötü tarafı, yani hocalarımızı, buna referans veren hocaların için şiddetle kınıyorum buradan. Onu söyleyeyim.
Bu kitaba göre bin dokuz yüz otuz bir yılında vefat etmiş olan Mehmet Rauf mezarından kalkarak bin dokuz yüz elli altı yılında yazılmış bir kitabı okumak zorunda kalıyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi Allah aşkına? Ki o kitap, iki baskı yapan bu kitap ve referans vermeye devam ettikleri bu kitapta adamın ismi de yanlış verilen isim de yanlış yazılmış. Montherlant. O da yanlış yazılmış. Şimdi sizleri e, bu bunun aslı aslında başka bir eser. Ama ilk e, baskıyı yapan, yani iki, iki baskı yapan akademisyen arkadaşımız buradaki Fransızca, her üniversitede bir Fransız filolojisi vardır. Veya birine sorması gerekirdi. Yani Sadi Şirazi'nin sık sık Orhan Şaik Bey'den duyduğumuz sözünü tekrarlamak istiyorum. Bilseydi sorardı, sorsaydı bilirdi. Yani sormadan etmeden Fransızca bilmiyor olabilirsiniz ama le, les artikeliyle la artikeli, le artikeli herhalde farklıdır. Yani bunlara da dikkat etmek gerekir. Bunlara dikkat etmezseniz bu tip garabetlere düşersiniz. Yani bin dokuz yüz otuz bir yılında ölen bir adam nasıl mezarından kalkıp kitap okuyabilir ya? Yani zombi mi bu adam? Onun için e, şimdi sizi bunların e, doğru olan e, yazarı Victor Margaret'tir. Yukarıda onun fotoğrafını da yayınlıyorum. Kitabın adı da Türkçe'ye de Osmanlıca olarak yani o dönemde çevrilmiş. E, bin dokuz yüz yirmi sekizde harf devri olduğuna göre Cumhuriyet döneminde de çevrilmiş olabilir. Erkek Kız adıyla çevrilmiş. Yani bunu da yanlış yapmışlar. O yüzden lütfen e, akademisyen arkadaşlarımız, araştırmacı arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız tezlerinizde, makalelerinizde kullandığınız kaynaklara dikkat etmek zorundasınız. Benim elimde bu kitap vardı, ne yapayım canım öbür kitabımı arayacağım diyemezsiniz. E, Yapı Kredi Yayınlarından e, benim kitabım e, yakın zamanda tekrar yayınlandı. Yeniden elden de geçti. Birkaç dizgi hatası vesaire de yakalamıştık. O sebeple bulamıyoruz, ulaşamıyoruz diye bir şeyiniz e, söz konusu değil. Bize de hiçbir katkısı yok. Yani şu anda Yapı Kredi'den satın almanız bize çok büyük bir, e, yani bendenize bir faydası yok. Sadece emeğimizin karşılığı olarak daha çok tanınan, bilinen bir yayın evinden çıkması sizlere ulaşması açısından önemliydi. Yapı Kredi Yayınları zaten bu tür yayınlara ikinci baskıyı da yapmıyor. Hepinize sevgi, saygılarımı sunarken esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.